2014 yılında 54 yaşındaki yönetmen Hamdi Alkan ile hayatını birleştiren 42 yaşındaki şarkıcı ve oyuncu Selen Görgüzel, dün akşam saatlerinden Nişantaşı'nda talihsiz bir olay yaşadı. Telefonu çalındı. Görgüzel Alkan, Nişantaşı'nda telefonunu çaldırdı. Selen Görgüzel Alkan, konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Hırsız tespit edildi. 2 saat sonra hayatım normale dönecek. Alkan, 20 Ekim 2017 2.15 sularında telefonum Nişantaşı'nda maalesef çalındı. Hırsız tespit edildi, en yakın zamanda yakalanacaktır. Bana ulaşmak isteyenler 2 saat sonra hayatım normale dönecek ifadelerini kullandı. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.